Türk milletini tarihteki diğer milletlerden ayıran en önemli unsur, çok yurt değiştirmek zorunda kaldıkları halde birlik ve beraberliklerinden kopmamış, her daim kendi kurdukları devlet düzeni ve disiplini altında yaşamaları olmuştur. Binlerce Türk, binlerce kilometre yol aldıkları halde dağılmadan ve esir düşmeden yol alabilmişler ve ayak bastıkları yerde devlet olabilmişlerdir. Bu durum sadece deli bir cesaretin değil, büyük bir keşfin, planın ve aklın mahsulü olabilir. Ayrıca binlerce kilometre göçten sonra bile dağılmayan bir milletin bölünebileceğini düşünmek hayalciliktir. Tarih sayfaları Türklerin kurduğu pek çok devletle doludur. Çeşitli sebeplerden dolayı yıkılan Türk devletleri yeniden kurulmuştur. Türkler her yıkılıştan sonra küllerinden yeniden doğmuş gibi yeni devletini kurmakta çekinmemiştir. Her kuruluşun kahramanları olduğu gibi devletin yıkılışının da kahramanları vardır. Bu kahramanlar saymakla bitmez, lakin bu kahramanlara yön veren, onları bir amaç ve kutsal gaye için toplayan, devletin derin dehlizlerinde Büyük Hun Devleti'nden beri var olan ve adına ne derseniz deyin kutlu bir teşkilat vardır. Çok eski yıllardan beri zaman zaman uyku dönemine geçen ve gerektiğinde aktif olan bu teşkilat, bu milletin bağrından çıkan çok kahraman yetiştirmiştir. Özellikle yıkılış sürecindeki ve kuruluş aşamasındaki kahramanlar gayet önem teşkil etmektedir. Halen sırlarla örülü tarihimizde aydınlatılamamış pek çok noktalar vardır. Kahramanlar mevzusunda popüler kahramanlarımızın olmadığını söyleyebiliriz belki. Ya da göz önünde olan kahramanlarımız yok diyebiliriz. Göz önünde olmaması gerçekten kahramanlarımızın olmadığını mı gösterir? Türkiye geçmişin gücü ve bugünün stratejisiyle küllerinden yeniden doğmaya hazırdır. Bütün bu tarihi bütünlük içinde heyetin varlığı önemlidir. 2200 yıllık kadim devlet geleneğimizin ve teamüllerimizin yapısı bizim gerçek gücümüzdür. Yeniden kurulmuştur. Heyetin varlığı demek, Balkanlar demek, Kafkaslar demek, Orta Doğu demek, Türkistan coğrafyası demek, Afrika demek ve en önemlisi dünyanın kalbi Anadolu demektir. Heyetin varlığı demek, Türkiye'nin derin gücü demektir. Hala bunu efsane sananlar var. Ama sanmayan ve sanmaması gerekenler de biliyor bilinmesi gerekenleri. Türkiye'nin bölgedeki derin kökleri uyandırılmak için tek bir yere bağlıdır. Heyet zamanı geldiğinde gerekeni yapacaktır.
Anlatılacak olan, yazılmayan ve anlatılmayanlar olacak. Eğer ön yargıyı bir kenara bırakıp araştırırsanız tarihte gerçekten bu olayların var olduğuna vakıf olacaksınız. Öğrenecek, anlayacak ve umutsuzluğu bir kenara bırakacaksınız. Sizlere önceki videolarımızda yurt dışındaki sistemleri anlatarak başlamak istedik. Amacımız karşının gücüne katkı vermek değil, günlük politik konular üzerinden sizleri oyalamak hiç değil. Devlet mefkuresi hakkında nacizane bilgi vermek istiyoruz. Türk devlet aklının anlatılan şekline değil, aslında anlatılmayan kısmına sizleri götüreceğiz. Hadi başlayalım. Aslında ne 2. Abdülhamit Han, ne de Osman Gazi Han, ne de Selçuk Bey, ne de Atilla. Bunlar dahi hizmetkardı. Mete Han döneminde bir istihbarat ağı olarak kuruldu. Olay ve durumlar karşısında kah gün yüzüne çıktı, kah yer altına indi. Aslında Mete Han, babası Teoman'ın Çinlilerle yaptığı barış antlaşmasında Çinlilerin ikili oynadığının farkındaydı. Teoman'ı öldüren Mete tahta geçince istihbarat teşkilatını genişletti. O dereceye ulaştı ki Çinliler suikast için adam yolluyorlardı. Fakat ajan Mete'nin adamı çıkıyordu. Bu süreçte 3 Çin kralının kellesi gidiyor ve Çin Mete Han'a biat ediyordu. Yediler Meclisi'ni kurduktan sonra devlet içinde Mete Han istihbarat alanında Oğuz Kağan diye ad edinir. Bu olaylar size hayali gelebilir. Başlarda da dediğimiz gibi araştırın ve araştırdıktan sonra itiraz edin. Mete Han yani Oğuz Ata 24 boyu kontrolü altına almıştı. Fakat 6 boy Mete'nin hiyerarşisine baş kaldırdı ve Çinli Kral Yeucu ile birlikte oldular. İki ordu karşı karşıya gelince o meşhur hilal taktiği ilk bu savaşta uygulanmıştı. Araştırmalara göre savaşın ismi Paiteng Savaşı diye geçer. Dede Korkut'un anlattıklarına sadece söz olarak bakmayın. Oğuz Ata'nın yani Mete'nin 4 sır katibinden birisiydi. Gün gelip Mete Han öldüğünde oğlu Lao Shang babasının emanetine sahip çıkamadı. Lakin Mete 18 boydan gelenlere emanet etmişti devleti. Kunçin tahta geçince iyice zayıflayan devleti ayakta tutmak için istihbarat olmaktan çıkıp devlet aklı olmaya giden serüven başlamış oldu. Yer altında ilk olarak Hun hükümdarı Rugan'la devleti sistemleştirdiler ve Rugan öldükten sonra yeğeni Atilla'ya güç verdiler. Atilla o güçle Roma'yı dize getirip vergiye bağladıktan sonra Hristiyanlığa geçmek istemesi sebebiyle yanındaki 18 boy Atilla'ya itaat etmeyip geri döndüler ve Atilla seferden kısa süre sonra yatağında öldürüldü. Daha sonra İlek Han'ın tahta geçmesi istendiyse de Dengizek Roma ile işbirliğine girerek kardeşini alt etti. Peki ya sonra ne mi oldu? Börü Budun devlet kurmak için devleti yıktı.
Aynı sona benzer bir olay da Uygurlarda oldu. Budizme geçmeye çalışan Baga Tarkan'ın da kardeşi Tun Bagahan tarafından öldürüldüğünü göreceksiniz. 522 senesinde Bumin Kağan'la bir sistem daha kuruldu. Gök Tengri inancı 640 yılına kadar Asya'da yaşadı. 522 yılında Bumin Kağan'la Cücenlere diz çöktürmüştük. Maveraün Nehre kadar sınırlarımız dayanmıştı. O zaman için batıdan gelen Arap Müslümanların orduları ile sınırlarımız kesişmişti. 639 yılına gelene dek ufak tefek anlaşmazlıklar dışında karşı karşıya gelmemiştik. 639'da Hazreti Ömer'in ülkesinden Sebe, Hazreti Ömer'e hainlik edip kaçarken bizim sınırımızda Hazreti Ömer'in gönderdiği öncü Arap kuvvetleriyle karşı karşıya gelmişti. Gün sonuna kadar iki ordu beklerken Araplardan gelen elçi savaş istemediklerini, peygamberlerinin bunu yasakladığını belirtmişti. Sebe'yi verirseniz Hazreti Ömer'in dostluğu her zaman sizinle olacaktır diye belirtmişlerdi. Aslında savaşmak bizim de işimize gelmiyordu. İki farklı milletin dostluğu başlamış olacaktı. Ve bu dönemde Çinliler üzerimizde baskı kurmuşlardı. 640 yılında Kürşat ile bu baskıyı kırmak için Singanfu Kalesi'nde Çin'e isyan ateşini yakmışlardı. Ateş büyüdü ve Bilge Tonyukuk heyeti tekrar düzenleyecek, kardeşi Bilge Kağan devleti yönetecekti. 682'de 2. Göktürk Devleti kurulmuştu. 697 yılına gelindiğinde Yeşilırmak Savaşı'yla 2. Göktürk Devleti'nin temellerini daha da sağlamlaştırmışlardı. 720 yılında Talas Savaşı yaşanmış, Çin parçalanma sürecine girmişti. Hatta Çin'in başında Tang Hanedanı'nı onlara bey, bizi de onlara vasal eyledikleri için Çinlilerin kalan soyluları 762 yılında isyan ettiler. Bu olay tarihte Anluşan ayaklanması diye de geçer. Tekrar Müslüman Arapların Türklerle tanışmasına değinecek olursak, Müslüman Araplarla inançtaki benzerlikler nedeniyle Türkler İslam'a yakınlaşmıştı. Tabii buna karşı gelip Mani dinini benimseyenler de oldu. Uygurlarda Budizme geçmeye çalışan Baga Tarkan Han'ın da kardeşi Tumbaga Han tarafından öldürüldüğünü göreceksiniz. Bu ikilemler içinde Uygurlar da yıkılmış Uygurların en kalabalık boyu İslam'ı seçmiş, Uygurlar yıkılıyorken Karluklarla yani Karahanlılarla birlikte İslam'a geçmekle kalmamış, benimsemiş ve bir devlet haline gelmişlerdi. İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. Onun askeri ne güzel askerdir. Yeni hedef belliydi. Ezeli düşmanla, Roma'yla bir daha karşı karşıya gelecektik. Lakin daha zaman gerekliydi. Türkler Emeviler döneminde Arapların tutumları nedeniyle 700'lü yıllarda tanıdığı İslam'ı 280 yıl sonra tam anlamıyla kabullenmişti.
Satuk Buğra Han tekrar sistemi kurgulamış, Fergana'da amcası Oğulcak Kadir'i öldürerek tahta geçmişti. Türkler yıllarca savaşmış ve yorulmuştu. Araplardan ordularla bir yeri fethetmekten ziyade gönülleri fethederek de oraya nam salınabildiğini öğrenmişlerdi. Hoca Ahmet Yesevi'yi Anadolu'ya göndererek hem tanımak hem de Arapların Türklere yaptığını Türkler bölgede yapmak istedi ve başarılı da oldu. Çok sayıda Türkmen köyü ve şehri inşa ettiler. Artık Anadolu'ya doğru harekat başlamıştı. Maveraünnehir Cent bölgesine Selçuk Bey'le yeni devlet kurmak için uykudan uyanılmıştı. Selçuk Bey ve devletinde vücut bulunacaktı. Gazneliler bunu gurur haline getirerek savaş ilan ettiler. 1035'te Horasan'a kadar Gazneliler geriledi. 1037'de Merv şehri, 1038'de Nişabur düşüyordu. 1040'ta Tuğrul Bey Dandanakan'da ihaneti affetmedi. Sultan Mesud savaştan kaçtı ama en yakın koruması tarafından öldürüldü. Yani en başından beri Gazneli Mesud'un ne yapmak istediği biliniyordu. Ama engel olunamadı. Bütün ihanetin içinde olanları da ortaya çıkarmak istediler. 1053 yılında Abbasi halifesini kurtarmış, Türk sancağının yanında İslam'ın da koruyucusu olmuşlardı. 1063'te Tuğrul Bey vefat etmişti. Vezir Nizamülmülk de yaşıyordu. Hedefler ve Nizamülmülk Alparslan'ı yetiştirdi. 1071'de Malazgirt'te Anadolu'ya ordularla giriş yapıldı. Akın akın Bizans'ın üstüne yürünecekti. Lakin Fatımiler küffarla işbirliğine girişmişti. Bizans seferlerine ara verilip Fatımilerin üzerine yüründü. Burada Türkler yalnız değildi. Eyyubilerle işbirliği yapılıyordu. Anadolu'ya kök salmak içindi. Gücün farkındaydılar. Elbette Selahaddin Fatimiler üzerine yürüdü ve yerle bir etti. Fakat bu sefer de daha önceden gelinen topraklardan bir tehdit vardı. Moğollar. Kuralsız, acımasız ve ahlaksız savaşçılardı. Burada sizi ilk başta anlattığımız yere geri götüreceğiz. 24 boydan ayrılan 6 boy, Çin ile birlik olan ve yenilen 6 boy, Tunguz önderliğinde bozkırlara çekilmişti. Bugün ise 6 boydan gelen sistemli bir devlet oluşturup tehdit unsuru haline gelmişti. Bu tehdit önceden fark edilerek Celaleddin Harzemşah'a güç verildi. Harzemşahlarla İhtiyarlar Meclisi'nde alınan kararlarda Moğollar engellenmeye çalışıldı. Lakin Moğollar ordulardan önce adam satın alarak girdiler bu topraklara. Vezirler, komutanlar ve daha görevdeki birçok Selçuklu. Hatta Köse Dağı Savaşı'nda 70 bin kişilik Selçuklu ordusu 35 bin kişilik Moğol ordusu karşısında hezimete uğruyordu. Selçuklu tarihe karışırken beyler kendi beyliklerini kuruyorlardı. Bu Moğolların kuklası haline gelen Selçukluları itibarsızlaştırmıştı.
Daha sonrası Baybars Moğolları tarih sahnesine kara bir leke olarak gömerken Anadolu'ya bir baş lazımdı. Burada bir soluklanalım istedik. Biz anlattık, anlatacağız. Dinliyorsunuz. Anlattıklarımıza hayal ürünü diyen illaki çıkacaktır. Sadece bir soru soracağız. Tarihteki 16 Türk devletinin yıkılması ve yine 16 Türk devletinin kurularak başa geçmesi nasıl açıklanır? Bu sadece bir isim değiştirme değilse nedir? Aslında yıkılan hiçbir devlet yok. Sadece isim değiştiren sistem var. Ve Anadolu'ya kök salınmıştı. Çınarı büyütecek ve koruyacak bir bey lazımdı. Ertuğrul Bey'in uygun isim olduğuna karar verildiği vakit onda vücut bulma kararı alındı. Hacı Bektaş Veli'nin buyruğu üzerine Osman'da emin oldular. Hacı Bektaş Veli'nin Vilayetname adlı eserinde bu konu anlatılmıştır merak edenlere. Dursun Fakı Osman'a yön tayin edecekti. Gerçi yol belliydi ama Osman genç ve tecrübesizdi. Daha sonra Osman palazlanmış, Osman Bey olmuştu. Osman Bey artık kabına sığmaz olmuş ve kök salan çınarın köklerini sağlamlaştıracak, onu büyütecek olan baş olmuştu. Devlet kurulmuş ve hızla büyümeye, gelişmeye başlamıştı. Osman Bey'den sonra Orhan Bey tahta geçmişti. Yanında yetişmiş iyi komutanlar vardı. Köse Mihal ve Evrenos başta olmak üzere hem Bizans üzerine hem de Balkanlara akınlar başlamıştı. Her şey yolunda giderken Balkanlarda Hilal ve Haç'ın savaşı yeniden başlamıştı. 1389'da 1. Kosova Savaşı kazanılmıştı. Yıldırım Bayezid Han 1398'de Niğbolu'da kazanmıştı. Çok zayiat ve şehit vermiştik. Ama Yıldırım Timur'a 1402'de Köse Dağı'da dayanamamıştı ve Fetret devri başlamıştı. Mehmet Çelebi kardeşi Musa Çelebi'yi yenerek Fetret devrine son vermişti. 1421'de Murat tahta çıkmıştı. Çok badire atlatılmıştı ama hedef değişmemişti. Murat Han hazırlıklara başlamıştı. 34 sene geçmişti. Tarihler 29 Mayıs 1453'ü gösterdiğinde Roma'nın göz bebeği İstanbul'da sancağımız dalgalanıyordu. O gün bizim onur, gurur ve övünç günümüzdü. Asırlık düşmana bir darbe vurulmuş, intikam alınmıştı. Bu zafer bir son değil, yeni bir hedefin başlangıcı olmuştu. Hedefte Kudüs ve Roma vardı. Bu üç şehre hakim olan dünyaya hakim olurdu. Lakin Roma boş durmamış, kutsal kandan saydıkları son Bizans imparatorunun kızını Malta üzerinden Rus prensle evlendirerek Roma'nın koruyuculuğunu Ortodoks olan Ruslara vermişlerdi. Biz hedeflerimiz doğrultusunda seferlere devam ederken Otranto öncesi İtalya'ya Hristiyan ama Osmanlı'ya sadık aileler yerleştirmiş, ileride papalığın başına bu ailelerden birini geçirme hedefiyle ilerliyorduk.
Burada bir bilgi verelim. Biraz araştıran kimselere bu bahsettiğimiz teşkilat 14. yüzyıl Roma Germen İmparatorluğu tarafından Vatikan'a sunulan bilgilerde Katolik Papalığın Ortodoks Bizans'a yardım etmesi gerektiği, 2. Mehmet'in yalnızca İstanbul'u değil dünyayı egemenliği altına almak istediği konusunda tıpkı Malta şövalyeleri gibi Hilal'in de şövalyelerinin olduğunu belirtiyordu. Ancak Fatih Sultan Mehmet Han hedeflerine ulaşamamıştı. Hain bir komployla zehirlenerek vefat etmişti. 21 Mayıs 1481'de tahta 2. Bayezid geçmişti. Cem tahtta kendinin de hakkı olduğunu, hatta devletin gerekirse bölünmesi gerektiğini belirtmişti. Böyle bir teklif kabul edilemezdi ve bu durum geri dönülmez olaylar serisini başlatmıştı. Bayezid ata mirasını korumak için Cem'i savaşta yenmesine rağmen kardeşine merhamet göstermişti. Cem önce Mısır, sonrasında Rodos'a geçmişti. Devlet tehlikeye girene kadar akıl ortaya çıkmamış, sırrın sır kalması için çabalamışlardı. Daha sonra Selim'de karar kıldılar. Devlet bekası için destek verdiler. Tahta geçen ve devleti tek elde toplayan Selim Han, babasının yumuşak yüzlü politikalarını bir kenara bırakarak Safevi devletine doğru harekete geçmiş, 23 Ağustos'ta Çaldıran'da Safevileri yenerek bütün İran'ı ele geçirerek Fatih'ten beri süregelen Safevi-Osmanlı anlaşmazlığına son vermek istemişti. Lakin Anadolu'da annesinin Dulkadiroğullarından olması, bu nedenle Dulkadiroğullarının rahat hareket etmeye başlaması ve tehdit unsuru oluşturmaya başlaması nedeniyle Anadolu Birliği'nin tamamlanması için Dulkadiroğullarına sefere çıkmak zorunda kalmış ve İran seferi iptal edilmişti. Safeviler bu durumu fırsata çevirerek Memlüklerle ittifak yapmışlardı. Ve Yavuz Cem Sultan meselesi ve bu durumun üst üste gelmesiyle birlikte rotayı Memlüklülere çevirmişti. Aslında bölgede Yavuz, Türk ve İslam Birliği yolunda ilerliyordu. 28 Ağustos 1516 Halep, 19 Eylül 1516 Hama, 21 Eylül 1516 Humus, 27 Eylül 1516 Şam, 28 Eylül 1516 Lübnan, 30 Aralık 1516 Kudüs, 2 Ocak 1517 Gazze, 22 Ocak 1517 Ridaniye, 24 Ocak 1517 Kahire'nin alınması ile birlikte Memlük Devleti tarihe karışıyordu. Burada tarihleri bilerek vermek istedik. Arka arkaya gelen fetihlerde Yavuz sadece Mercidabık ve Ridaniye'de Memlüklerle karşılaşmıştı. Diğer bölgeler emir buyruğu bilip Osmanlı'ya tabi olmuşlardı. 1520 senesinde Yavuz Osmanlı'nın ilk halifesi olarak vefat ederken tahta Süleyman geçiyordu. Büyük ve kudretli bir sultandı. Lakin bazen bu özellikler yetmezdi. Kanuni'ye sırrı açmaya gerek duymadılar. 3 sebebi vardı. İlki Kanuni'nin gösterişe düşkün olmasıydı. İkinci sebebi malum Roxana konusu ki bu Osmanlı'nın ilk yara aldığı noktaydı. Üçüncü sebep ise devlete yol göstermeye gerek duymadılar. O zaman için Sivas vilayeti İngiltere'nin 35 katı, Fransa Krallığı'nın ise 40 katı büyüklüğünde altına sahipti. Bu sürede sırrın sahipleri sır oldular. Artık Osmanlı topraklarında savunma yapmayacak, Avrupa'da oyun kuracaklardı.
Luther kiliseye karşı biriydi. Onu satın alarak isyanın öncüsü haline getirmişlerdi. Aslında Roma Germen İmparatorluğundaki Habsburg Taht Savaşı'nda Protestanlık imgesiyle destek oluyordu. Ordularla gidince birleşiyorlardı. Onun yerine bölmeyi planlamış, bu doğrultuda hareket ediyorduk. Alman prenslikleri Protestanlığa geçmiş, Protestanlar hakimiyeti ele geçirmişti. Lakin süreç bitmiş değildi. Protestan İngiltere ile Katolik İspanya arasında yıllar sürecek savaş başlamıştı. Bu savaşa dahil olmayacaktık. Ardından Kanuni vefat etmiş, tahta çeşitli oyunlarla 2. Selim geçirilmişti. Burada ağır bir darbe almış sır sahipleri güçlü Şehzade Mustafa'yı uygun görmüşlerdi. Fakat Kanuni efsunlaşmış gibi evladını boğdurunca bundan sonra devlette kimseye sır açılmayacaktı. Devleti ve milleti kendi haline bırakmayacaklardı elbet. Sadece sır açılmayacaktı. Ta ki mason bir padişah olan 5. Murat Osmanlı tahtına geldiğinde. 5. Murat tahta geçtiğinde gün yüzüne çıkmaya karar vermiş Abdülhamit'e güç vermek için yeniden ortaya çıkmışlardı. Devleti kurtarmak için değil, yeni devletin kurulması için süre kazanması gerekiyordu. Abdülhamit Han da 33 sene zaman kazandırmış, nice yiğitler yetiştirmişti. Teşkilat-ı Mahsusa bünyesinde ileride devlet aklı olacak Süleyman Askeri, Hüsamettin Ertürk, Enver Paşa, Eşref Kuşçubaşı, Mustafa Kemal Paşa ve Fuat Balkan bunların en bilindikleriydi. Eşref Kuşçubaşı hücresinde Emir Şekip Aslan Beyrutlu Dürzi aileye mensuptu. Osmanlı Süveyş Kanalı harekatına katılmış, Mısırlı Abdülaziz Çavuş ile görüşmüş, Türkiye-Suriye arasında Türk-Arap devleti kurmak için çabalamıştı. Muvaffak olamayınca Balkanlarda Müslümanların bağımsızlığı için gayret gösterecek olan Aliya İzzet Begoviç'i yetiştirmişti. Libya'da Seyit Ahmet Libya'nın özgürlüğü için gayret göstermiş, 1951'de ilk Libya kralı Şeyh İdris Seyit Ahmet'in kuzenidir. Hindistan'da Hindistan Müslümanlığı kurulup 1947'de Mahsusa üyesi Muhammed Ali Cinnah ilk Pakistan başkanı olmuştur. Yeni Kapı Mevlevihanesi Şeyhi Abdülhalim Çelebi TBMM'nin ilk meclis başkanı vekili olmuştu. Eşref Kuşçubaşı hücresi savaşın seyrini değiştirmiştir. Almanlar ve Rusların Bakü ve Musul petrolleri için anlaştığı istihbaratını alınca Rusya'daki Türkmen hücrelerini Enver Paşa komutasında Azerbaycan ve Türkmenistan topraklarının özgürlüğü için savaşırken Enver Paşa 1922'de Belcivan'da Ruslarla harpte şehit düşmüştü. Anadolu hücresi Mustafa Kemal Paşa önderliğinde hareket ediyordu. Mareşal Fevzi Çakmak o zaman Genelkurmay Başkanı sıfatında. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıktığında emrinde olduğunu belirterek Anadolu'daki mücadelenin yanında yer alıyordu. Kurtuluş Savaşı bitmişti. Yeni devlet kurulmuş, kısa sürede çok yol kat edilmişti. Ancak Paşa Hakk'a yürüdü ve bizlere bu kutlu devleti emanet etti. Biz anlattık, siz dinlediniz. Son olarak Türk milleti kadar kaderini devletiyle bütün olarak görmüş başka bir millet yoktur. Türk milleti daha çocukluktan Allah devlete zeval vermesin düşüncesiyle yetişmiştir, yetişecektir de.
Orta Asya'dan göç ederken ordu millet anlayışına vakıf olan atalarımız eski devletlerden gelen bilgi, birikim ve tecrübelerden de faydalanmışlardır. Öyle ki bir Türk devleti tarih sahnesinden çekilirken hemen bir diğeri ardı sıra yeni bir umut olarak ortaya çıkmış, değişen sadece isim ve rejim olmuştur. Eskiyen bir elbisenin yerine yeni bir elbisenin giyilmesinden ibaret bir durum halini almıştır. Devlet kurmak geçmişte Türkler için özünde esas olan milletin kendi kültürü, örf ve adetinin korunarak bağımsız bir devlet mefkuresiyle dünyaya bakmalarından kaynaklanmıştır. İşte bu noktada biz de geçmişteki olaylara sağıyla soluyla, önüyle arkasıyla fikirlere esir olmadan kendi fikirlerini oluşturmak gerektiğini düşünüyoruz ki bu elzem bir durumdur. Ahi Evran yılanın zehrinin panzehiri yine yılanın kendi zehridir demiştir. Bu düsturda devleti ebed müddet düşüncesiyle yetişecek genç nesillerden Meteler, Kürşatlar, Alparslanlar, Baybarslar, Ertuğrullar, Yavuzlar, Fatihler, Mustafa Kemaller gibi bağrından liderler çıkartan bu necip milletin ümitsizliğe kapılmadan hak buyruğu için hak yolunda bir ve tek olması temennisiyle. Kurt postuna sarılmış çakal sürüsüne inat, boz iti boz kurttan ayıracak. O kutlu gün geldiğinde, Türk meydana indiğinde oyun son bulur, kahpe düzen yıkılır. Kadir Mevlam tez eyle, ordumuzu muzaffer, Turan'ı nasip kısmet, birliğimizi daim eyle. Tarih değişir, fıtrat asla. İsim değişir, hedef asla.
Atıldı dağlardan zafer okları, yürüdü ileri alplar bismillah. Ey cengin talihi bize yol ver yol, bekliyor bizleri zafer bismillah. Ey cengin talihi bize yol ver yol, bekliyor bizleri zafer bismillah.